Evet arkadaşlar, bugünkü doğa yürüyüşü rotamız Hamsilos Koyun'dan İnceburun olacak. Trekking alanı olarak burayı belirledik. Şimdi şu anda Hamsilos'tayız. Yaklaşık bir 15 kilometrelik doğa yürüyüşümüz olacak. Hadi hep beraber bu yürüyüşü gerçekleştirelim.
Hacı, oradan olmaz olmaz.
Evet. Şu anda ormanlık alandayız. Yürüyüşümüze devam ediyoruz. Doğası, manzarası çok güzel bir yer buralar arkadaşlar. Yürüyüşü sevenler, macera arayanlar bu Hamsilos ormanlarında keyifli bir şekilde yürüyüş yapabilirler. Pikniklerini yapabilirler. Evet, yürüyüşümüze devam ediyoruz. Buralarda off-road yarışları için rotalar da belirlendi arkadaşlar. Şimdi bakın bu şekilde buralarda ormanlığın içinde off-road yarışları için rotalar, güzergahlar belirlediler. Ara ara böyle ormanın dışına çıkarak buraları da böyle size göstermek istedik. Yolculuğumuzu Kadir Hoca ile yapıyoruz. Bugünkü yürüyüşümüzü. Bu şekilde off-road yarışları için güzel bir ormanlık alanda pist yaptılar. Şimdi onların güzergahına girdik. Ormandan çıkıp hem de biz de biraz dinlenmiş olduk. Ormanlık alanda çok sık olduğu için bazı yerler yürüyüş biraz zorluyor arkadaşlar. Ama yolculuğumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, yolculuğumuz devam ediyor. Şu anda evet, buradan yine bir yol bulduk ve kenara çıktık. Şu anda Çal Tepesi'ne doğru gidiyoruz.
Evet, buralarda küçük çalı toplulukları var. İşte bu şekilde gördüğünüz gibi küçük küçük ormanlık alanlar biraz dışarıda kaldı. Kendimizi yine bir off-road alanında bulduk. Böyle yürüyüşümüze devam ediyoruz. İşte böyle küçük çalı toplulukları var. Bakalım daha önümüze neler çıkacak. Evet. Çal Tepesi'ne geldik arkadaşlar. Şu anda İnceburun'a giderken en tepe noktadayız. Bak görüyorsunuz, düzlük bir alan. İleride bu alan nükleer santral sahası içerisinde kalacak büyük ihtimalle. Sinop'a yapılması planlanan nükleer santral sahasının içerisinde kalacak büyük ihtimalle arkadaşlar şu alan gördüğünüz gibi. Evet. Çal Tepesi'nin şimdi en ucuna gidiyoruz. Denize yaklaşmak üzereyiz. Evet. Çal Tepesi'nin en ucuna geldik. Muazzam bir deniz görüntüsü. Masmavi. Alta inelim mi hocam?
Oraya insen gel.
Evet. Tam uç noktaya gireyim. Burası İnceburun'a giderken Çal Tepesi arkadaşlar. Daha yolu yarılamadık bile yani, düşünün. Evet, muazzam bir deniz. Oo, işte. İnceburun'a giderken Çal Tepesi mevkiindeyiz arkadaşlar. Evet, tekrar yolumuza devam ediyoruz.
Çal Tepesi güzergahından ilerlemeye devam ediyoruz rotamıza. Hedef Türkiye'nin en kuzeyi İnceburun. Burada yine küçük bir yol bulduk. O güzergah üzerinden devam ediyoruz. Bu yollar belki de çok eskilerden kalma. Aha. Kara kaplumbağası. Evet. Burada bir kara kaplumbağası gördük. Evet arkadaşlar. Böyle yakından size de göstereyim. Evet, kafasını çıkartmış oradan bak. Buradan selam veriyor bize. Kara kaplumbağası. Evet, bunlardan ormanlık alanda bunlara rastlamamız çok güzel oldu. Evet, sürpriz oldu bizim için de. Hocam, biraz yorulduk mu sanki?
Yok, daha gideriz.
Suyumuz bitmek üzere. Acil bir su kuyusu bulmamız lazım. Evet arkadaşlar, bu arada tabii bu gittiğimiz yolu ezbere bilmiyoruz. Şu anda haritadan açarak harita üzerinden gidiyoruz. Kendi rotamızı kendimiz oluşturuyoruz. Sağ tarafımız deniz, sol tarafımız böyle küçük çalı toplulukları. Biraz daha içerisi doğru girdikçe ormanlık alan arkadaşlar. Ama böyle aralarda yol güzergahı yapmışlar Orman Bölge Müdürlüğü. Böyle bazı yerlerde yola çıkıyoruz. Biraz yürüyüşümüz o anlamda rahatlık kazanıyor.
Alttan mı üstten mi?
Biz gidelim. Oradan
Buradan gelmesin. Buradan soldan mı?
Soldan geçelim.
Soldan yukarı bir çıkalım bakalım nereye gideceğiz. Yollarımız kapalı.
No.
O zaman eğilip geçeceğiz hocam. Ah. Ha bura yok, burada. Şuradan şu araya çıkmamız lazım.
Evet.
Şey yapacağız. İşte baltayı getirseydim hocam. Bunları kırardık şu şeyleri.
Doğaya zarar vermiyoruz.
Doğaya zarar değil.
Canlılara zarar vermiyoruz yani.
Ah. Yolumuzu açacaktık biraz. Hocam.
Yolun gene açılır.
Evet. Yine bir düzlüğe çıktık. Evet, yolumuz gitgide çetrefilleşiyor. Zorlaşıyor. Ah. Ormanda kaldık. Yol bulmaya çalışıyoruz. Oh. Oy, oy. Aa, kelebek. Ne güzel bir kelebekti, rengarenk. Tabii çekemedim onu, kaçtı. Kadir hocam.
Geliyorum.
Oy, evet, şurada değişik dağ çileği mi bunlar artık? Neyse, yandılar.
Evet. Yoğun çalılıkların arasından evet yolu bulduk. Evet, yola çıktık. Şimdi yolun sonu inşallah İnceburun olur. Türkiye'nin en kuzeyine gitmek böyle kolay olmamalıydı zaten. Çalı çırpıların arasından rotamızı giderek böyle belirliyoruz. Evet. Sağ tarafımız deniz, masmavi gözüküyor. Evet, bu yola çıktık. Buradan bir yol yapılmış. Evet, inşallah az kaldı. Türkiye'nin en kuzeyine varmak üzereyiz. Evet. Oy. Bayağı susadık. Suyumuz yolda bitti. Evet, burada olmayanlar da var ama en azından su ihtiyacımızı gidersin diye böyle ağzımıza atıyoruz. Ah, evet. Burada birkaç tane daha buldum. Evet arkadaşlar, bakın. Siyah böğürtlen. Ve yolumuza devam ediyoruz. Oh. Evet, küçük bir göl. O neydi? Oo. İyi bir zıplayış yaptı. Bak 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 bak. Şurada bir kurbağa var. Tam karşınızda. Ne uçtu be. Evet. Durmak yok. Yola devam.
Evet. Yaya yolumuz bitti. Şimdi asfalta çıktık çünkü buraya kadardı ormandan yürüyüş yolu. Bir 600 metrelik yolumuzu da asfalttan yürüyerek devam etmek zorunda kaldık. Çünkü bakın burada deniz zaten. Biz de şu üstten buradan asfalta çıktık ve böyle gidiyoruz. Evet. Hamsilos'ta başlayan doğa yürüyüşümüz, trekking yürüyüşümüz Türkiye'nin en kuzeyinde, yani Sinop İnceburun Feneri'nde son buluyor arkadaşlar. Yani bayağı bir yol yürüdük. Yaklaşık, Kadir Hocam yaklaşık kaç saat yürüdük?
Yaklaşık olarak
11, 12, 3 saat mi? 3,5 saat. Yaklaşık 15 kilometrelik yolu 3,5 saatte yürüyerek hedefe ulaştık. Evet, burası girişi. Şimdi içeri giriş yaptık. Evet, Türkiye'nin en kuzeyindeyiz.
Bir daha mı salatalık aldınız?
Abla verdi, Trabzonlusunu al bir tane daha dedi.
Kendini tek başına yiyor.
Yok yok, böldürdüm onu ya hocam ha. Böldürdüm onu dörde ya.
İstemiyorum.
Ya hocam.
Hocam yiyin, güzel bence.
Şu büyüğünü alın, büyüğünü. Hocam dipten kırsanıza şunu. Evet. Uzun bir yürüyüşün ardından Hamsilos koyuna geldik. Oradan yola başladık. Türkiye'nin ta kuzey ucundayız. Evet. Türkiye'nin en kuzeyindeyiz. Evet, burada da ileride Fener.
Evet arkadaşlar, haritada görüldüğü gibi yeşil olan yerden, yani Hamsilos koyundan başladık. Kırmızı olan bölge İnceburun'a kadar 15 kilometrelik yolu yaklaşık 3-3,5 saat aralığında ormanlık mevkide yürüyerek açtık ve rota oluşturduk. Bu da rotanın, yani oluşturduğumuz haritadaki rota arkadaşlar. Bu güzergah üzerinden gittik. Belki gitmek isteyenlere yardımcı da olmuş oluruz. Evet arkadaşlar, yürüyüşümüz Hamsilos'tan başladı. Yaklaşık 15 kilometre yol yürüyerek Türkiye'nin en kuzeyi olan Sinop İnceburun'a kadar vardık. Güzel bir rota belirledik, yürüyüş alanı belirledik. Güzel bir yürüyüş oldu. Yaklaşık 30 bine yakın adım attık. 3 saat sürdü ormandan buraya gelişimiz. Mutlaka gelinip görülmesi gereken güzel bir yer. Sinop İnceburun, Türkiye'nin en kuzeyi. Başka bir yürüyüşte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.